Başlıyorum o zaman.
<laughs> Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız Ferdi Bey? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bugün Ferdi Bey bir moda tasarımcısı.
F Blue ailesine sevgiler.
Birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Ferdi Kayış, Ferdi Mustafa Kayış. yirmi yıldır bu sektördeyim. Yaklaşık sekiz on yıla yakın konsept tasarımcısı olarak birçok markanın başındaydım. Sonra ihracat deneyimime geçiş yaptım.
yirmi yıl dediniz. Ben geçen sefer de çok şaşırdım. <laughs> Yanlış anlamazsanız kaç yaşındasınız? yirmi yıl çok ciddi bir deneyim. Şöyle yani inanılmaz genç kalmayı başarmış birisiniz.
Yaş kırk üç, kırk üç yaşındayım, yetmiş yediliyim.
Onu mutlaka söylemem lazım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ruhu diri tutuyoruz.
Yani bunu nasıl başarıyorsunuz diye girip konuyu saptırsak yoksa denime mi dönelim?
Saptıralım, boş ver, denime girelim.
Konsept tasarım dedin. Yine moda tasarımı mı oluyor?
Evet, moda tasarımı. Konsept ne demek? Bütünü tamamlamak. Yani aksesuarından ayakkabısına, üst grubundan alt grubuna, komple tüm markanın baştan aşağı isim tasarımından poşet tasarımına kadar, sallantı kartı, etiketi de dahil olmak üzere bütün detaylarını bir bütün bakış açısıyla tasarım yapmak anlamında.
Markanın kendisini de oluşturuyorsun anladığım kadarıyla. Markanın içerisinde bir line'ı da oluşturuyorsun.
Evet, kendi içinde konseptler ve line'ını oluşturuyoruz, temalarını oluşturuyoruz, kapsüller oluşturuyoruz.
Bunu sekiz yıl kadar, sekiz yıl kadar
Evet, sekiz on yıl kadar yaptım. Birçok markanın başındaydım. Marka direktörlüğümüzü yaptık. Sonra ihracat firmasına geçiş oldu. İhracatta da denime bulaştık. Indigo'dan çıkamadık.
şu an yine bir firmada mı çalışıyorsun?
Şu an internet... Önceden evet uzun yıllar bir ihracat firmasında bir dokuz yıl kadar international markalara koleksiyon hazırlıyordum. Şimdi ise freelance olarak bu işe devam ediyorum. Danışmanlık veriyorum.
Uluslararası markalara çalışıyorum dedin. Hangi pazarlara tasarımlar ürettin? Şu andaki yaptığın tasarımlar aynı pazarlara mı yoksa değişim gösterdin?
Vallahi hepsi değişiyor. Inditex ağırlıklı çalıştım.
Hı hı.
İspanya pazarına ağırlıklı çalışıyordum.
Hı hı.
İspanya, Londra, İngiltere birçok pazara çalıştım. Şu anda ağırlıklı Fransa ve Almanya ve İngiltere devam ediyor. Dediğim gibi firmalara, markalara göre değişiyor.
Başımıza gelen bu retail moda felaketin senin de sorumluluğun var o zaman bu işin içinde. Retail markaları moda anlayışı, böyle hepimize dayattığı mass production moda anlayışında parmak izin var mı?
Fast fashion dediğimiz şey evet maalesef.
Ya ben biliyorum onlar sizin tasarımlarınızı kırpıp bir sürü maliyetini düşürüp minimum bir şeye indiriyorlar ama.
İşte ben aslında konsept tasarımcısıyken designer'dım. İhracat firmasına geçtiğimiz zaman tabii ki markaları hazırlayan bir tasarımcı oluyorsun. Aslında orada designerlıktan daha çok markaların inspiration'larına, isteklerine göre tasarım yapan bir tasarımcı oluyorsun. Ama keyifli tabii ki yaptığın tasarımlarını dünyanın birçok ünlü markalarında, mağazalarında, vitrinlerinde görmek bu en azından bizim...
Tabii ki inanılmaz bir tatmin değil mi?
Evet öyle idi. Artık ondan da geçiyorsun bir, bir noktadan sonra. Hani artık ona da doyuyorsun.
Valla sen, sen geçmiş olabilirsin ama ben hala attığım bir kumaşı herhangi bir mağazada görünce çok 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 keyif alıyorum.
Ticari bir... E çok şükür mesela patlatıyorum bak, bir şey dayanmıyor ben.
Mutlaka da yakalayıp almaya çalışıyorum. Abi cayır cayır nazar var üzerinde ya.
Nasıl bir enerji? Nasıl bir göz, nasıl bir şey, <laughs> nasıl, ne oluyor?
Abi senin videoyu yapacağız. iki bin yirmi diye bir şey geldi başımıza ve hala da devam ediyor.
Evet.
Kimilerine göre beş altı aylık bir sıkıntılı sürecimiz daha var. Kimisine göre beş yıla kadar gidiyor. Senin için iki bin yirmi nasıl geçti diye sormak istiyorum.
Retail markaları durdu ama daha küçük markalar, daha butik markalar devam etti. Biz onlara koleksiyon yapmaya devam ettik. Onlar durmadı pandemi döneminde. Benim hareketliliğimi yüzde elli tabii ki yine de düşürdü, azalttı. Fakat bu durum beni Kişisel olarak çok etkiledi mi? Hayır. Çok şey kattı, evet. iki bin yirmi hepimize çok dersler verdi. Ben bu dersleri çok iyi alan öğrencilerden biriyim. Böyle de devam ediyorum.
iki bin yirmi en azından birisi için iyi geçmiş yani, ona sevinebilirsin.
Yani
Ben kendim adına o kadar tad almadığım bir şey bilmiyorum ya. Nahoştu. iki bin yirmi modaya ne getirdi, ne götürdü sence? Ne gözlemliyorsun?
iki bin yirmi durdu. Şimdi biliyorsunuz ki artık bu eve kapanma olayı ve insanların artık sokağa çıkamamasından dolayı giyim sektöründe ya da moda dünyasında rahatlık denilen bir şey ön planda şu anda. Jogger grupları şu anda fit olarak çok ön planda. Fakat geçen Prada'nın iki bin yirmi bir kış koleksiyonunda izlediğim fitlere baktığımda alt gruplarının, pantolon gruplarının jogging olduklarını görüyoruz.
Direkt örme kumaşlar.
Aslında evet, kumaşların daha fazla elastikiyetleri daha fazla yüksek olması, doğal korların ve push-up'ların çok fazla ön planda olduğunu görüyoruz. Rahatlık kısmı bol olarak algılandığı için koşu pantolonları, joggerlar şu anda evet müşteri talepleri çok fazla. Örme görünümlü denimler çok fazla talep ediliyor bu ara müşterilerden. Fakat rahatlık anlamı şöyle değişebiliyor. Bol görünülen için tam tersine vücudu saran yokmuş gibi hissiyat veren power, stretch erkek pantolonları, kadın pantolonları
Skinny'den daha da mı çok? Zaten skinny yok muydu?
aslında vücudun bir parçası gibi hissettiren, rahat hareket ettiren.
Tight'a mı? Erkek tight'a mı geçiyor skinny'den?
Evet, çünkü şeyi gördüm Prada'da.
Çok radikal ama ya.
Mesela radikal derken şöyle üst gruplar oversize oluyor. Alt gruplar çok fazla.
Tamam, demek istediğin tarzı iyice aşağılara kadar giden üst gruplar göreceğiz.
Yani aslında bir altmışların yetmişler geçişlerinde baktığımız zaman Prada'nın özellikle baktım koleksiyonlarına bakın, pantolonlarının tight gibi ve bu da bir rahatlıktır aslında. Rahat hareket etmeye de sebep olur. Kullanılan kumaşların elastikiyetiyle ilgili.
Rahatlığı duyuyorum. Bizim sattığımız kumaşlardan da rahatlık etkisinin geldiğini görüyorum. Satamadığımız kumaşlardan da görüyorum. Çünkü rahat deyince insanların aklına rahat denim gelmiyor. Rahat eşofman geliyor. Denimi etkiliyor, kötü etkiliyor.
Evet, o yüzden örme görünümlü denimler şu anda çok revaçta, çok talep ediliyor.
Kalıcı.
Bununla ilgili birçok e, kumaş firmaları çalışmalar sürdürüyor. Jogger fitleri şu anda çok fazla talep ediliyor. Fit olarak şu anda slouchy fitten rahat şık.
Senin, senin yaptığın bir tane ünlü bir fit var. Onu örme kumaştan yapsan aslında çok iyi olur bak.
Onu zaten örme kumaştan da yaptım.
Yaptın mı?
Evet, onu erkeğe de yaptım.
<laughs> Neydi onun adı?
Slouchy fit dedikleri şu anda birçok dünyaya ses getiren. On...
Erkeğe rigid'i tekrar geri getiren kumaş ya. Sizin ofiste yaptığımız numuneleri giyiyorum açıkçası.
Bu kadınla patladı. Kadına yapmış olduğum bir fitti. Sen şu an üzerimdeki de zaten slouchy erkeğe yaptık ama şöyle kadınla başladı bu iş.
Erkeğe yaptığın güzel yani, giyerim.
Ben bunun tasarımının fitini ilk kadında yaptım.
on beş yıldır zaten rigid kumaşla erkek modeli yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor tabii ki.
Yeni işte çıktı bunlarla biraz bol kalıplarla tekrar rigid.
Ya stiller değişti diyelim. Aslında zaten bol kalıplar vardı ama stiller değişti, formlar değişti diyelim. Slouchy fit'ten jogging'e, jogger'a doğru geçiş yapılıyor.
Bu rahatlık bence bu korona zamanıyla çok ilintili. Duyuyoruz, biz de konuşuyoruz.
Homestay stili çok fazla.
Bu işin post koronası olacak. Bu işin sonrası var. Burada sen ne görüyorsun? Ben rahat stili kalacak diyorum diyor musun yani? Sence rahat tarzı?
Kadınlar bir kere skin'den vazgeçemez.
O zaten vardı. Korona ile alakalı değil.
Diyorlar yani hani çok daha rahat, geniş formlar, şu anda silüetler W G S N'den tutun da birçok designerlar defilelerde görüyoruz.
Hmm.
Artık bornoz tarzı paltolar, rahat geniş loose pantolonlar, joggerlar. Yani bunların hepsi okey, güzel. Hani Evet, homestay stillerini yansıtıyor.
Evet. Evet.
Fakat jogging'den ve skinny'den bir kadın vazgeçemez.
İşte tam orayı soruyorum. Korona sonrasında ben böyle açık söyleyeyim, iş manasında patlama bekliyorum. Çok açız zaten şu an, yasaklar bir tık rahat bırakıldı mı herkes her yere fırlıyor.
Evet.
Tekrardan böyle bir vartı bir şekilde gelen moda aşkı, aşırı şıklık, süslenmeyi ben özledim.
Şöyle, hayır. Açıkçası şöyle bir akım gelecek. Maksimalizm diye bir durumlar var. Maksimalizm dünyayı sarmıştı. Ama şu anda zorunlu minimalizm geliyor. Doğaya, çevreye ve insanlığa ve hayvanlara zulüm eden fast fashion bir dünyanın içerisindeyken bir anda şimdi artık bu büyük farkındalıklar daha da artmakla birlikte minimalizm şu anda ister istemez hayatımıza girecek. İstemeyenler için çok üzgünüm ama benim hep istediğim bir şeydi. Çünkü çok fazla hayvanlara ve insanlara zulüm ediliyordu bu konuda. Biliyorsunuz, bunu anlatmama gerek yok, detaya girmeye gerek yok. Bu yüzden de işte ağaçlara, doğaya, dünyaya daha fazla, tarıma daha fazla artık önem veriliyor. Sürdürülebilirlik, kenevir olayı çok fazla şu anda çünkü kenevirde böcek ilaçlama ve hayvanlara zarar verilmediği için pamukta böyle bir şey söz konusu ama kenevirde ilaçlanmadan üreyebilen bir bitki olduğu için daha çok kenevir tercih edilecek. Bu altın çağına girecek.
Sürdürülebilirlik.
Kenevirle ilgili konseptlerinizi henüz görmedim ama en kısa zamanda görmek istiyorum.
Bir süredir gönül veriyoruz. Benim de özel çabamla. Yapmaya çalışıyoruz ama biraz erken piyasa için öyle gözlemliyoruz. Sen şimdi daha işin ön tarafında ve moda tasarımda olduğu için algın daha yeniliklere açık, birazcık daha ticari tarafa döndükçe eli ağırlaşıyor tabii ki.
Bu işler ben size söyleyeyim bir iki yıla çok hızlı bir artık geri dönüşü olmayan bir yola girilecek. Bu son bir iki yıl çırpınışları.
Koronanın bize dayattığı bazı zorunluluklardan bir tanesi yaptığımız şeyleri daha hızlı gözden geçirmemizle alakalı olabilir. Peki bugün Ferdi Bey ile beraberdik. Size iki bin yirmiden, moda dünyasından, tasarım dünyasından, bazı şeylerin nereden nereden geldiğinden, nereye gittiğinden bahsetti. Ben çok keyif aldım. Ee, size iki defa zahmet verdik.
Ben de.
Bizi kırmadığınız için, anlayış gösterdiğiniz için ekstradan teşekkür ediyorum.
Olsun. Ben teşekkür ederim. Güzel bir çalışma oldu bu. F B ailesine çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Biz de çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. <laughs>
<laughs>